Bundan sonra parmak kaldırırsanız.
Sesi kısık ama.
Mikrofonu açar mısınız? Kapatmışsınız sizi duymayalım diye. Mikrofonu açar mısınız Cem Bey?
<laughs> Pardon, özür Şimdi, eyvallah.
Heh, tamam, <laughs> kendinizi sessiz almışsınız. Buyurun. Duyuyoruz.
Şimdi ekranda 3 tane gazeteci var. Ne kadar maaş aldıklarını elbette sormayacağım ama samimi olarak bir cevap bekliyorum. Bu Türkiye'nin sorununu vurgulamaya çalışacağım.
<laughs>
Eminim üçünüz de aldığınız net maaşı
Emrah Lafçı gazeteci değil. Onu dışarıda tutalım, maaşını sormayalım.
ve maaş sormayacağım.
Deniz'e soralım.
Asla, asla, asla yok.
<laughs> Bana sorabilirsiniz. Bana sorun. Tamam, sorun.
Maaş sormayacağım.
Tamam. Bana, ben cevaplarım size.
Aldığınız net maaşı, Türkiye'de maaşla çalışan ücretli, her ücretli aldığı net maaşı son lirasına kadar bilir.
Tamam.
Ama sizler aldığınız brüt maaşı biliyor musunuz? Yani verdiğimiz verginin bilincinde miyiz? Şuna varmaya çalışıyorum. Herkes net maaşına odaklandığı için işverenin ve kendi cebinden çıkan verginin, Ankara'ya giden verginin bilincinde değil. Markette bir alışveriş yaptığı zaman o ürünün içinde saklanan %20 KDV'nin bilincinde değil. Türk milleti ödediği verginin bilincinde değil. Ben hatırlıyorum 2007 16 sene önce TRT'de seçimde konuşurken gençlere dedim ki çalışıyorsanız muhasebeye gidin de bir brüt maaşınızın ne olduğunu bilin, öğrenin. Ben bunu bir milletvekiline sordum bir canlı yayında, o da bilmiyor, biliyor musunuz? Milletvekili bile Ankara'ya ne kadar para gönderdiğinin farkında değil.
Net maaş yüksek olunca brüt maaşı duymak istemiyordur.
Kimse istemiyor. Kimse bilmiyor bunu. Farkında herkes cebine giren parayı. Benim bir önerim var. Ben yıllardır bunu dile getiriyorum. Uygulanır bu teknolojik şeyde, dönemde bu gayet kolay uygulanır. Ya hiç olmazsa 6 ay maaşları, ücretlere brüt ödeyelim. Hadi cebinde 2 hafta, 1 ay taşısın o parayı. Sonra gitsin maliyeye, bir bankaya tıkır tıkır devletin o yaptığı kesintileri cebinden nakit ödesin de o zaman hissetsin onu. Cebe giren paranın 2 hafta sonra devlete gittiğini nasıl gördüğünü.
Doğru.
Programdan izleyici hiçbir şey almasa bile şunu alması lazım. Hazinenin, devletin parası yoktur. Her şey milletin parasıdır. Bir, ne zaman bu millet 80 milyar hazine ödedi, 80 milyar devlet ödedi diyorsa onu bilsin ki 4 kişilik hanesinden 4000 liralık vergiyi kendisi ödedi. Devlet ödemedi. Kendisi ödedi. KDV ile ödedi. Motorlu taşıtlar vergisiyle ödedi. Harçlarla ödedi. Yani biz bu kültürü topluma yerleştirmediğimiz müddetçe ben de Ankara'da olsam bunlar gibi har vurur harman savururum. Beni dengeleyen, kontrol eden bir erk yok ki. Ne meclis, ne yargı, ne basın, ne muhalefet. Deniz Bey'in söylediklerini bir muhalif siyasetçiden duydunuz mu? Bu kadar çarpıcı bir şekilde gündemde tuttuğunu, her gün her gün her gün bunu işleyip bir kamuoyu baskısı oluştu.
Az, çok az.
Hayır. O zaman yok bu kült. Yani geçenlerde sizin programda mı söyledim? Ya demokrasinin temelinde vergiye itiraz vardır. Verginin hesabını sormak vardır. Amerika'da bu ilke üzerine kurulmuştur. Avrupa medeniyeti de bu ilke üzerine kurulmuştur. Ama Türkiye'de hala millet devlet baba, devlet baba ödesin, hazine ödesin. Bu kültür devam ettiği müddetçe bizim cebimizden motorlu taşıtları 2 kere de alırlar, 3 kere de alırlar. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Türk milleti, iyi dinleyin. Ben ev sahibine kirayı ödemişim, Ağustos kirasını. Adam geliyor kafama silah koyuyor, bir daha ödeyeceksin ya diyor. Benim durumum sıkışık. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ödediğim parayı bir daha alıyor benden. <clears throat> Ve buna en ufak bir itiraz gelmiyor muhalefet liderlerinden. Yani
Yok, unutuldu. 6 Eylül'de uzatıldı süre zaten. 6 Eylül'e kadar ödeyin işte. O kadar.
şimdi Anayasa Mahkemesi kararı geri çevirirse,
Biz başvurduk, sonra bakarsınız, karar çıkınca görürsünüz diyorlar.
Deniz Bey, ben bilmiyorum, belki siz biliyorsunuz. Ödeyenler geri alabilecek mi parasını Anayasa Mahkemesi iptal ederse?
Hayır.
Hayır, alamayacaklar.
<laughs> Bir bardak su içecekler üzerine.
Alamayacaklar.
Evet.
Yani böyle devlet yönetimi mi olur ya?
Parayı almak için dava açıp üstüne daha fazla para harcamanız gerekiyor.
Hocam bravo.